Hoş geldiniz. Bugünlük Berk'te anlatacağım. Berk'te'nin şöyle bir özelliği vardır. Bunlar ilaç tercihini kendine geliştirebiliyor ama düşürebiliyorlar fiyatlarını. Ben söylemesi. Gidip bunu attığınızda bu da artıyor. Bu bunu arttırdığınız anda bu artıyor otomatikman. Bu yine güzel bir özellik değil ama B T'de terleme ve başka zatürre en çok verendir. Soğuğa kime karşı güçlüdür. Benden söylemesi ve mutasyon arası en az canlılardan biridir. Koyun en, en az bulaşıcılık verendir. Bu kritik bir haber. Çünkü bu dünyayı gerçekten kritik şekilde etkiliyor. Bir haber dünya ekonomisini filan. Koyun şu ülkeye veriyor ama Türkiye'ye veremiyor. Çünkü Türkiye'nin normalde şehirleşmesi lazım. Şehirleşmeyi çok büyük. Bu güzel bir buff. Ama nedense çok düşük bundan. Ama sinekler güçlü buff. Sinekler açmada bir şey demiyorum. Asıl şöyle yapmanız lazım. Ya da bu ikisini açıp bunu sokacaksın. Sonra bunu ikisini açacaksın. Bir de bu arada bunu çıkartacaksın ki bire basarsan daha çok hızlı yere bakın. Yayılıyoruz. Nereye çöngel kurarız kalmış. Yani arkadaşlar görüşürüz.